Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Acer. Bugünkü videomuzda sizlerin karşısında bugün oyun halim üzerinden güzel bir random hesap alacağız. Arkadaşlar videoya geçmeden önce açıklama kısmında Twitch adresimin linki var abi. Kesinlikle yayınlarımıza siz de katılın. Düzenli yayınlar normalde açıyordum. Şimdi bu video yayınlandığı tarihte ben yayında olacağım abi. Kesinlikle yayınımıza gelmeyi unutmayın. Açıklama kısmında link mevcut. Çekilişlerimiz oluyor. Kesinlikle gelebilirsiniz. Haydi şimdi videoya geçelim. Ama videoya geçmeden önce like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Bugün abi sitedeki en uygun olan random hesabı alacağım. Valorant random altın hesap. Skin miktarımız 5 ile 300 arasında. RP oranımız 5 ile 300. VP çıkma ihtimali %99. Skin çıkma oranlarını görüyorsunuz. Skin çıkmama olasılığı yoktur. Ürünlerimize 7/24 can destek sağlanır diyor. Tüm hesaplar gerçek oyunculara aitmiş abi. Hesapların e-posta adresleri bize ait değildir demiş. Hesap banlı çıkarsa da arkadaşlar destek talebi açabilirsiniz. Şimdi hiç uzatmadan sepete ekliyorum. Eğer açıklama kısmında verdiğim linkten kayıt olursanız 3 TL'de size hediye olarak geliyor. Yani 22 liraya bu ürünü alabiliyorsunuz. Şimdi ben bir bunu alayım, tekrardan geleyim. Arkadaşlar şöylelikle hesabımıza geçmiş bulunmaktayız. Öncelikle abi hesabın rankına bakalım. Hesabın rankı Platin 3 abi çıkmış. Yüceliği görmüş bir hesap. Gayet iyi. Beta hesabı mı? Beta hesabı. Bu da çok iyi bir şey abi. Savaş bileti bakalım. Savaş bileti alınmış. Ajanlara bakalım isterseniz. Ajanların da tamamı açık abi. Mağazasına baktığımızda mağazası fena değil abi. 4 tane güzel bir skin var görüyorsunuz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hesap TR olarak gelmiş. Bu hesabı da aranızdan bir kişiye vereceğim. Yapmanız gerekenleri zaten biliyorsunuz ama bu videoda arkadaşlar sizden bir isteğim var. Hatta biraz zorunlu olan bir şey. Videoyu beğeniyorsunuz, kanala abone oluyorsunuz, Oyunhane'me abone oluyorsunuz. Ve açıklama kısmında Hasan abi şu an Twitch adresini ekrana koydum. Bir tane arkadaşımızın Twitch adresi var abi. Onu da takip etmeniz gerekiyor abi. Çekiliş kazanmanız için. Kontrol edeceğiz zaten. Çekilişi kazanan arkadaşın da o Twitch adresini de takip etmesi gerekiyor. Videoyu beğeniyorsunuz, yorumlara da katılıyorum yazıyorsunuz abi. Yapmanız gerekenler bu kadar. Benim kanala abone oluyorsunuz, Oyunhane'me abone oluyorsunuz, videoyu beğeniyorsunuz, katılıyorum yazıyorsunuz ve Twitch adresini takip ediyorsunuz. Bunları yaptığınız takdirde çekilişe katılabilirsiniz abi. Şimdi hiç uzatmadan koleksiyona gireceğim. Mükemmel ötesi abi, gayet gayet iyi. Klasikte asil klasik var. Onun dışında Battle Pass'leri görüyorsunuz. Shorty'de hiçbir şey yok. Battle Pass'ler var. Frenzy'de Deli Pop var abi. Mükemmel ötesi. Ghost kısmında Sihir Punk var. Ayrıca Battle Pass'ler var. Şerif kısmında Yağmacı var. Gayet iyi. Onun dışında Battle Pass'leri görüyorsunuz. Stinger kısmında bu şekilde. Spectre kısmında da Battle Pass'ler var. Bucky kısmında görüyorsunuz arkadaşlar. Judge kısmında zaman ötesi Judge var. Gayet iyi abi. Bulldog kısmında da Battle Pass'ler var. Guardian kısmında da aynı şekilde gene Battle Pass'ler var. Şunu takalım, çok tatlı gözüküyor. Phantom kısmında da Spectrum var. 9 canlı işte yeni Battle Pass var. Afet var. Battle Pass var. Anomali var. Asil var. Oni var. Özel harekat var. Gayet gayet mükemmel ötesi abi. Vandal kısmında Ion var. Asil var. Ejder var. Yeni Battle Pass var. Işık muhafızları var. Köken var. Yağmacı var. Yitik var. Gayet gayet iyi abi. Marshall kısmında özel bir şey göremedim. Battle Pass'ler var. Yeni Battle Pass takalım şöyle. OP kısmında yer çekimsel uranyum, nöro ateşleyici operatör var. Gayet gayet iyi abi.
Şunun şu rengini takalım ya, daha iyi. Onun dışında Ion'u gördüm. Gayet iyi. Ares kısmında yeni Battle Pass ve eski Battle Pass'ler var. Odin'de de Asil 2.0 var abi. Bıçakta da Deli Pop var. En iyi karambit var. Ya en iyi bıçak işte. Battle Pass bıçağı. Artisan Flora var. Deli Pop balta var. Işık muhafızları var. Kelebek var. Mükemmel ötesi bir bıçak abi. Görüyorsunuz hepsini. Şimdi hiç uzatmadan bir tane arkadaşlar maç gireyim, tekrardan geleyim. Söylenmedik hiç sana layık düşler.
Sus lan!
Arkadaşlar şöylelikle maçımıza geçmiş bulunmaktayız abi. En sevmediğim maplerden biri olan Pearl map'i geldi abisi ya. Olsun, sıkıntı yok. Arkadaşlar ilk el küçük bir aksaklık oldu abisi ya. Bir şey olmaz. Avans verdik sayın siz. Şimdi şerefi alıyorum hocam. Bir yatırıyorum herkese. Bu arada arkadaşlar açıklama kısmında Twitch adresim de mevcut abi. Editör gene koydu ekrana. Twitch yayınları açıyoruz orada düzenli olarak. Şu an video atmadığım için yayın açamıyordum. Bir işlerim vardı birazcık arkadaşlar. De yorgundum falan. Tatili bitti, biz yeni başlıyoruz. Olsun. Bakalım hocam ya, şöyle bir şerif vuruş atacağım. Bu arada tatil arkadaşlar bitiyor. Bunu ne zaman atarım bilmiyorum da. İnşallah tatil bitmeden yetiştiririz hocam ya. Var mı burada? Yok. Var mı burada? Uf. Yat aşağı koçum. Nerede? Ne yapıyorsun orada? Yat aşağı sen de bir. Bir mermi. O da öldü. O da öldü. Hasan abi. He? Arkadaşlar bu arada video şeylerinde böyle Hasan abi, Sobia falan tarz şeyler diyorum. Onlar editörlerimin arkadaşlar isimleri, hani haberin olsun. Deli değilim kendi kendime. Yargıyı dağıttık hocam. 4 tane tek. Bu arada arkadaşlar gerçekten 3200 abone olduk abi. 5000 yolunda ilerliyoruz. Bir abone olmadıysan, bir videoyu beğenmediysen, bir de yorumlara bir şeyler yazmadıysan abi. Yap abi, bekliyorum bak, senin için bekliyorum şu an. Yaptın mı? Hadi devam edelim hocam. Bir de bir tane atayım mı? One case, one case bak, one tap. Avans. Yat aşağı. Ne yapıyor lavuk? Şimdi hocam ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Koşup 5 tane vuruyorum, izle. Rezal'ın hocam, Rezal. Bir tane geleceğim. Bak bak. Pıt pıt pıt. Tabi one tap aim'im yok fazla. O yüzden 2-3 verme olsun ama HS atacağım abi gene. Bu arada arkadaşlar CS videoları gelsin mi yorumlar kısmında belirtin abi. Bu aralar CS'yi daha çok sarıyorum. Ya da yan bir kanal açayım, oradan CS videolarımı yayınlayayım. Bilmiyorum ama Valo'dan daha çok sarıyor beni CS. Nerede bekliyor lan? Chamber. Chamber'ın bir pick atmasını bekliyorum. Var mı?
Spike A'da düştü.
Ha, sattı Chamber. Çık sen de oradan. Sen de öldün. Spike niye bende lan?
Yo. O da öldü abi. Çok iyi. 5 atamadık ama 3 attık. O da olur ya hocam. Yat lan aşağı.
Kızdım ama.
Bir mermi. Ah, hayatım kararıyordu. Ananı Bu Chamber beni var ya lucky vurup duruyor. Klasikte vuracağım oğlum onu.
B'de düştü.
Ha ha, ne oldu lan, ne oldu lan, ha ha abi de lan. Ne oldu lan? Lucky vurma koş muymuş? Var mı bir tane daha?
Şifacı indi.
Abi. Vallahi bak lucky timing'e bak. Şimdi Hasan abi bak yeter. Triggerlanmayı bıraktım. MVP olduğumu hatırlıyorum. Bir rahatlıyorum. Oh yapıyorum. Şimdi gidiyorum. Zaten yeniyoruz. Sıkıntı da yok. Sadece bir gereksiz uzamasını istemiyorum. Sonra arkadaşlar uzun video oldu diyorsunuz. Yani 10 dakikayı geçirmemeye çalışıyoruz videoları artık. Ama çok kısa da istemiyorsunuz. Fark ettim bunu, sormuştum da. Herkes 8 dakika ve üstü demiştiniz abi. Buradan bir para kazancı için biliyorsunuz ben YouTube'u yapmıyorum. Zaten kazandığım para da öyle hani yetecek bir şey değil. Editör tasarımcım var arkadaşlar. Onlara gidiyor. Hepsi beni sömürüyor hocam ya. Arkadaşlar editöre maaş istiyorsanız like atın. Ananı avra... Ne yapıyorsun orada ya sen? Şimdi arkadaşlar Vandal nedir? Yok. Phantom nedir? Nasıl oynanır? Nasıl oynanması gerekir? Nereden pik atılmalı? Nasıl oynanır? Nasıl yapılır? Her şeyi göstereyim abi sizlere. Bak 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 bak. Bir de Spectrum'umuz var abi. Oyunun nerede? Bence bak. Bence en iyi ikinci Phantom'ı, en iyisi protokol abi. Ondan sonraki en iyi Phantom bu. Ne yapıyorsunuz koçum ya? Allah Allah. Hadi ben de atayım. Sizi mi kıracağım? Gel hocam. Phantom nedir? Göstereyim ben size bir. Bak bak. Öldü abi ya. Güzel bayağı arkadaşlar. Spectrum'un vuruş hissiyatı bayağı seviyorum. Şimdi aldım abi şerifimi. Yok edeceğim bir ya. Aha teslim oldu. Çok iyi be. Arkadaşlar şöylelikle MVP olduk. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Yorumlar kısmında da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun hocam.
Yeah, I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting. Just try to.